OYUNUN EN zor kararlarından birinde Trevor'ı seçerseniz ne olur? En son soygundan sonra eve geliyoruz ve kapı çalıyor. Devon bize Michael en son bunun sekreterini öldürdüğü için delirdiğini ve Michael'ın ölmesini istediğini söylüyor. Önümüzde 3 seçenek olduğunu, birincisini ya FBI ajanlarını dinleyip Trevor'ı öldüreceğimizi, ikincisi kendisini dinleyip Michael'ı öldüreceğimizi ya da en aptalca seçenek olan birleşip bunların hepsini öldüreceğimizi söylüyor. Biz bu görev için Trevor'ı öldürmeyi seçiyoruz ve kendisini tenha bir noktada buluşmaya davet ediyoruz. Ardından Michael'ı arayıp kararımızı söyledikten sonra Michael biraz kemküm yapıyor ama en sonunda o da kabul ediyor. Arabaya atlayıp açılan T görevine doğru gidiyorum. Geldiğimizde hava kararıyor ve Franklin nedendir bilinmez hem üstünü değiştirip hem de bir saç sakal tıraşı falan olmuş. Her neyse, Trevor geliyor ve bizimki biraz konuştuktan sonra silahını ona doğrultuyor. Trevor da şerefsiz olduğumuzu söyleyip arabasına atlayıp kaçıyor. Çok uzun bir kovalamacanın ardından Michael arayıp gelmek üzere olduğunu söylüyor ve Trevor'a çarpıyor. Trevor'ın arabası kontrolden çıkıp benzin tankerine giriyor ve her tarafa benzin akmaya başlıyor. Trevor yerde debelenirken oyun bize onu indirmemizi söylüyor. Ateş ettiğimizde ise Trevor çığlıklar içerisinde yanarak can veriyor. Michael'a döndüğümüzde şerefsiz Michael bize hayatta kalanın kazandığı ve bizim de hayatta kalanlar olduğumuzu söylediği kendisi gibi şerefsizce bir konuşma yapıyor. Ve koca çınar Trevor gözümüzün önünde acılı çığlıklar içerisinde yaşamını kaybediyor. Sonrasında da jenerik akıyor ve oyun kapanıyor.